Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile hazırlanan nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Malzemelerim hazır. Sadece bir tane patates, 2 tane yumurta ve çeyrek kangalda sucuğum var. Öncelikle bir tane büyük boy patatesi kabuklarını soydum ve ince ince dilimliyorum. Dilimleri çok fazla kalın olmasın. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır. Evet, patateslerimi doğradıktan sonra tavama şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Sıvı yağ yerine tabii ki tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Yağımız tamamen ısındıktan sonra patateslerimizi tavamıza dizelim ve hafif kızartacağız. Evet, çok pratik ve inanın çok lezzetli oluyor. Özellikle böyle hafta sonu kahvaltıları için çayı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir kere denedikten sonra gerçekten devamlı yapmak isteyeceksiniz. Çok güzel oluyor çünkü. Evet, şöyle ara ara alt üst çevirerek hafif patateslerimi kızartmaya devam ediyorum. Eğer sizin tavanız çok büyükse 2 tane patates de kullanabilirsiniz. Benim tavamın boyutu çok fazla büyük değil. O yüzden bir tane patates yeterli geldi. Patatesler çiğ kalır, pişmez diye kesinlikle düşünmeyin. Güzel bir şekilde kızartıyoruz. O yüzden kesinlikle çiğ kalmıyor, merak etmeyin. Evet, şimdi üzerine biraz tuz serpiyorum damak zevkinize göre. Şöyle tekrar bir sefer daha çevirdikten sonra diğer işlemlere geçeceğim. Özellikle çocukların çok seveceği nefis bir kahvaltılık oluyor gerçekten. Şimdi patateslerim kızardı. Onları hemen şöyle bir kenara alıyorum. Aynı tavada hemen sucukları da biraz kızartacağım. İsterseniz farklı bir tavada kullanabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Hemen şöyle patateslerin hepsini bir tarafa itip dilimlemiş olduğum sucukları da hemen şöyle arkalı önlü bir kızartacağım. Çiğ kalmasını istemediğim için. Zaten çok hızlı bir şekilde kızarıyor ve sucuğun yağı da aynı şekilde tavada kalıyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, şimdi sucuklarımı da arkalı önlü pişirdikten sonra kızartmış olduğum patateslerimi hemen tavama tekrar diziyorum ve üzerlerine bir adet de sucuk yerleştiriyorum. Bu aşamada mutlaka ocağınızın altını kısın, patatesleriniz yanmasın, en kısık ayara alın. Bu işlem biraz uzun sürebiliyor. İsterseniz kenara da alabilirsiniz daha garanti olması için. Ben ocağın altını en kısa aldım. Daha sonra bu şekilde hemen patateslerimi yerleştirip üzerlerine sucukları koydum. Hem görsel olarak da çok güzel oluyor. Özellikle böyle misafir sofralarınıza da hazırlayabilirsiniz. Çok güzel oluyor görüntü olarak da lezzet olarak da.
Evet, hepsini bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine 2 adet de yumurta kıracağım. Dileyen 3 tane de kırabilir. Ben bu şekilde birini bir tarafa, birini de diğer tarafa kırdım. Ve üzerine yumurtaların yine biraz tuz serptim. Damak zevkinize göre isterseniz pul biber, maydanoz serpebilirsiniz, karabiber serpebilirsiniz. Ben çocuklarım da yiyeceği için baharat kullanmadım. Ama dileyen tabii ki kullanabilir. Evet, ocağın altını kıstım, kapağını da kapattım. Yumurtalar pişene kadar beklettim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi hemen servis tabağıma alacağım ve son halini sizlerle paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik, nefis bir kahvaltılık tarif oluyor. Mutlaka pazar kahvaltısında deneyin bu tarifi. Gerçekten favoriniz olacak. Evet, hemen şöyle dilimleyerek sizlere yakından gösterdikten sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve yeni yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.